Basın mensupları öncelikle hoş geldiniz. Şahsım olarak bugün değil de hayatımın en zor 4-5 gününü yaşıyorum. Ne gariptir ki 35-40 yıla yakın mücadele tarihimde hep işçinin yanında olan, hep emeği savunan sosyalist bir kişilik olarak tarihin garabetine bakınız ki 204 işçinin sonuç olarak ekmeğinin kesilmesine imza atan biri olarak karşınızdayım. 31 Mart yerel seçimlerinden biz göreve geldiğimizde bizden bir gün öncesine kadar 314 toplam işçi alınmıştı. Öncesini de hiç saymak istemiyorum. Biz göreve geldiğimizde ki 16 gün gecikmeli aldık. Orada da amaç yine belediye meclisinin düşürülmesiydi. Kendilerine göre kayyum yönetimi gerekli konumlandırmayı, atamaları yapmaktı. Biz bir gün kala ancak meclisi toplayabildik. Bu işçi fazlalığıyla karşılaşırken bizim önümüzde iki yol vardı. Ya tırnak içinde söylüyorum, ihtiyaç fazlası olan bu işçileri, adına işçi denen bu torpilleri ya besleyecektik ya da 100 bin nüfuslu bir kente hizmet götürecektik. Fakat biz bunu yaparken de toptancı yaklaşmadık. Yani işin kolayına kaçarak nasıl olsa siyasi saiklerle alınmışlardır, biz bunları çıkaralım yoluna gitmedik. Bir komisyon oluşturduk ki 15 yıl sonra biz göreve gelmişken, yani kurullarda, kurumlarda ne kadar işçiye ihtiyaç var, kurumlaşma düzeyi nedir? Bunu da kavramaya hesaba katarak 3 aşamalı bir yöntem izledik. Önce bütçe durumu, performans ve belediye ihtiyaçlarını dikkate alarak oluşturduğumuz yeminli bir kurulla biz bu işe koyulduk ve ayın 5'ine kadarki süreçte ki 2,5 ay aşkın bir süredir hep analizle uğraştı. Sonuçta 204 kişinin çıkarılmasına karar verdi. Gerçekten benim için zor bir durumdu. Şimdi biz bütçeden bahsettik. Değerli arkadaşlar, ilk teslim aldığımızda halka sunduğumuz borç miktarımız 744 milyon idi. Şimdi bu 204 işçinin bile bize faturası 2,5 ay içinde sizin objektiflerinize sunuyorum, 853 bine çıkmış. Düşünün, yani bu işin bir tarafı.
Bir diğer tarafta da yani bir iki noktaya da ayrıca dikkat çekmek isterim. Şimdi mevcut iktidarın temsilcileri hep milliyetçilikten, dürüstlükten bahsederler. Birkaç kalem sadece aldım. Bunu dikkatinize sunuyorum. Ve bütün bu harcama kalemleri de ne yazık ki tıpkı işçi alımında olduğu gibi Mart ayına sıkıştırılmış. Bakın, 3. ayın 25'inde havai fişek bedeli 594 bin. Yine 3. ayın 29'unda, bakın 29'unda 2 gün sonra seçimi var. 702 bin lira organizasyon bedeli. Yine birinci ay, 3. ayın 25'inde 638 bin lira yine kostüm bedeli ki bu kostüm hiç gelmedi. Yani bunu sayabilirim. Bunları sayabilir, çoğaltabiliriz. Yani mevcut yönetimin bu belediye bünyesinde nasıl bir talana, nasıl bir vurguna imza attığını gerekçesiydi. Demin de size söyledim. 3 ayda biz bu ücretli işçileri diyeyim dayanarak 100 bin, 110 bin lira zarara girdik. Öyle bir noktaya geldi ki artık hizmet üretecek durumumuz kalmadı, takatımız kalmadı. Daha önce sözleşmesi yapılan petrol, akaryakıta ilişkin biz artık insanlara rica, minnet, adeta yalvararak bize biraz süre tanımalarını talep ettik. Fakat bütün bunlar sonuç vermediği için biz bir an önce hizmet üretmek adına, ki bu bizim ikinci şıkkımızdı, bunları beslemek yerine çoğu da torpilli, hatta parayla alınanlar var. Biz bu halka hizmeti esas aldık.
Başkanım az önce 110 bin zarara girdik dedi.
Yetmedi.
110 milyon mu?
3 10, 110 milyondur. Bakın yetmedi.
110 milyon yani.
Bakın şimdi biz demokratik haklarını herkesin kullanmasından yanayız. Ama gelin görün ki 3-4 gündür halkın rahatsız olduğu, ticaret yapamadığı, çift gidiş gelişli yolun kapatıldığı gerçeğiyle karşı karşıyayız. Ve üzülerek söyleyeyim, bu ülkenin İTA amiri destek veriyor. Emniyet müdürü destek veriyor. Ve biz bugün elimde gördüğünüz üzere mecbur kaldık. Niçin mecbur kaldık? Olsun 3-4 gün haklarını savunabilirler. Biz de geçmişte işçi haklarını savunduk. Belki sonlanabilir. Belediyemize şu anda giremiyoruz.
Belediyemizin önü araçlarımıza kapalı. Amaç provokasyon yaratmak, halkı karşı karşıya getirmektir. Ama unuttukları bir şey var. Bu halk yıllardır iç içe yaşıyor. Biz ancak bu provokasyon önüne geçmek için bu yola açılan her girişe en azından 5-10 kişi günlerdir nöbet tutturuyoruz. Kahvehaneler hariç. Bizim tek amacımız bu adına eylem denen provokatif yaklaşımın kazasız, zararsız sona ermesidir. Dolayısıyla bu bilgileri sizinle paylaşma gereği duydum. Şimdi bir başka garabet. Değerli arkadaşlar, biz seçilir seçilmez mazbatayı daha almadan İl Özel İdaresi bizde kullanılan temizlik araçlarını geri çekti. Kurduğumuz ilişkiyle tekrar bize iade edildi. Ama bu eylemle birlikte bir vincimiz, sokak süpürme makinamız özel idare tarafından geri çekildi. Aynen size okuyorum. Bakın, yani burada insanlıktan söz eden, milliyetçilikten söz eden, Iğdır'dan söz eden, demin duydunuz. İşte Iğdır sevdasından bahsedenler, bakın aldıkları karara bakın. İdaremizin makina parkına ait 76 AAP 721 plakalı yol süpürme aracı ile 76 AAH 960 plakalı hidrolik sıkıştırmalı vinç çöp toplama aracı protokole belediyemiz hizmetlerinde çalıştırılmak üzere geçici görevle görevlendirilmiş olup protokole göre kurumumuzun araçlara ihtiyacı olması halinde protokol tek taraflı sona erdirilmiştir. Yüksel Kasım Çarman, Genel Sekreter. Hem de bugüne denk getirilen. Şimdi değerli arkadaşlar, bir yerde eğer hesap sorulabilirlik yoksa, bir yerde eğer vicdan yerini ranta bırakmışsa, cüzdana bırakmışsa buna diyecek bir şey yok. Ha bunu yaparken bir konuya da değinmeden geçemeyeceğim. Biz seçilerek geldik. Demokrasinin gereğini yaptık. Organize sanayi bölgesine ki başkan yardımcısıyım, Vali Bey başkanı. Biz daha önce de bu deneyi yaşamıştık. Temsil edilecek il genel meclis üyeleri seçimle gelir. Nokta.
Önüme gelen yazıya baktım ki bizim 9 tane temsilcimiz olmasına rağmen bize bir temsilci vermişler. AKP'nin 3 temsilcine karşı 2 temsilci verildiği için ben imzalamadım ve bizim seçilmiş, belediye tarafından seçilmişler ve memurlar dahil biz katılmadık, protesto ettik. İkinci şey tasarruf tedbirlerine rağmen düşünün, bir Maliye Bakanı çıkıp diyor ki belediye istihdam üretme yeri değildir. Siz %30'dan fazlasına işçi alımı yapamazsınız. Buna rağmen altını çizerek söylüyorum. Bizim 9 belediye il genel meclis üyemiz de dahil 3 tane de AKP'li toplam 12 il genel meclis üyesi ne yazık ki talimatla tasarruf tedbirlerine rağmen 4 tane müdürlük tahsis ettiler. Bu da demokrasinin geldiği noktada içinde bulunduğumuz tabloyu, Iğdır'daki tabloyu ki iktidarın yansımasıdır, açıklama için yeterli bir veri olsa gerek. Ben şimdilik bununla yetiniyorum. Soru almayacağım. Durum vahim. Gerçekten ve buradan da şunu hemen söyleyeyim. Biz görevini yapmayan kolluk kuvvetleri hakkında da İçişleri Bakanlığı'na suç duyurusunda bulunacağımızı da buradan belirtmek isterim. Herkesin toplumun huzurunu korumak, kollamak, adil davranmak gibi bir görevi vardır. Özellikle devlet memurlarının buna çok dikkat etmesi gerekir. Teşekkür ederim.